Herkese merhaba. Bugün size iki bin yirmi model Toyota Hybrid Flame X-Pack modelini anlatacağım. Araçla ilgili zaten yeteri kadar video seyretmişsinizdir. Ben sadece kendim ekstra olarak neler yaptım onları anlatacağım. Ee, araç gördüğünüz gibi elmas gri. Burada, e, benim ilk aldığımda dikkatimi çeken şey bazı modellerde, e, buradaki kaş parlak geliyor. Bunda kasa rengiyle hemen hemen aynı görünüyor. E, bunu belki ileriki zamanda değiştirebilirim. Ben değişiklik olarak ilk yaptığım şey, burada gördüğünüz üzere, e, bir led far eklemek oldu. Burada eklediğim led farı size linkini aşağıda atarak sizin de incelemenizi sağlayabilirim. Ben gayet memnunum şu ana kadar. Önceki kullandığım araba Skoda Octavia Style paketli. Orijinal, e, xenon farı olmasına rağmen bu araçtaki led farla, e, açıkçası çok da bir farklılık olduğunu, e, şu anda söyleyemem. Xenonların kalitesine oldukça yakın bir kalitede, e, bir led deneyimi yaşadığımı özellikle ifade etmek isterim. E, ikinci yaptırdığım iş tabii ki, e, arkalar gördüğünüz gibi renkli cam. Öndeki, e, camlara da arkayla önü aynı şekilde olmak üzere renk tonu farkı olmaması için, e, Japon seramik denen bir cam filmiyle kaplattım. Burada gördüğünüz gibi kapıların değme noktalarında koruma filmleri ve kapının, e, açarken değdiğiniz iç kısımlarında koruma filmleri. Aynı zamanda da bagajın hemen giriş kısmında tamponun üzerine de bir koruma filmi yaptırdım. Gördüğünüz gibi, e, bagaj otomatik açıldı. Kapatıyoruz ve tekrar size göstermek için şu şekilde açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi anahtarın üzerindeki tuşla otomatikman bagajı açabiliyorum. Bunun da videoları internette yeteri kadar var. Ben çok detayına girmeyeceğim. Bir bagaj havuzu ekledim. Gördüğünüz gibi. Evet, bagajı kapatıyorum.
Bu arada anahtardan bahsedeyim. Şu şekilde bir anahtar kabı AliExpress'ten getirttim. Bu pandemi döneminde özellikle anahtarlar gerçekten e, deforme oluyor alkol yüzünden. Bu şekilde korumalı bir anahtar kabıyla gerçekten oldukça iyi bir şekilde anahtarımızı koruyabiliyoruz. Evet. Şimdi arabanın içine doğru yavaşça geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, arabanın içindeyiz. Arabanın içinde gördüğünüz gibi bir ön park sensörü takıldı. Bu fabrika çıkışında takıldı. Ee, ekstradan burada bir kolçak içerisinde ben bir bu şekilde yükseltici kullanıyorum. Tavsiye ederim. Fena değil. Aynı zamanda bozuk paralarınızı da ve fişlerinizi de koyabiliyorsunuz. Şimdi e, açıkçası bizim çok güzel bir ekranımız var. Ve bu ekranın araç giderken e, kullanılamadığı, video e, konusunda bazı arkadaşlar e, göstermediği ile ilgili e, bazı yorumları e, bunun yapılma linklerinde görmüştüm. Burada gördüğünüz gibi e, sesi şöyle çok kısa açayım. E, telif yemeyelim. Burada gördüğünüz gibi şu anda dururken hiçbir problem yok. Fakat D'ye taktığım zaman normal şartlarda bu e, ekranda görüntü gidiyordu. Şu anda D'de araç hareket etmeye hazır. Önüm dolu ama yine bir miktar şöyle hareket edeyim ve gördüğünüz gibi hareket esnasında da şu anda hiçbir şekilde e, görüntü kapanmıyor. Araç geri kamerası bu şekilde çalışırken tekrardan yine geriye gidip size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi görüntü geldi. Gidiyoruz ve görüntü kapanmıyor. Burada bazı arkadaşlar özellikle e, hibrit göstergesinin çalışmadığını, buradaki e, bazı bilgilerin okunmadığını, ben bugüne kadar burada ekranda gördüğüm ve sonrasında kaybolan herhangi bir açıkçası bilgi görmedim. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Bu arada Miracast'te de aynı şekilde video kesmeden YouTube'da seyredebildiğimizi vurgulamak isterim. Evet arkadaşlar, bu şekilde eğer Toyota Corolla Hybrid Flame X-Pack modeli ile alakalı merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir konu varsa lütfen çekinmeden yorumlara yazın ve ben size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.